Bu da bizim meşhur 100 numara. Bu balı çakmış buraya. Bu arı diğer karniyollara göre biraz daha hızlı gelişiyor. Bunu da tespit etmişti bizim arıcı Selim. Acayip yavru basmış. Dış çıtaları bunun hep bal, yavru sökülüyor. 100 numara balda, yani çam balına gidecekler için dedi. Çamda da düşmüyor dedi. Yani diğer arılar biterken diğer karniyollar, bu dedi 100 numara dedi düşmüyor dedi. Diğer arılara göre bu daha kışlı, güçlü. Kışa girip baharda daha güçlü oluyormuş. Kullananların bunlar tespitleri. Bir tane daha açalım bundan. O bayağı güçlüydü. Evet. Bunların da işçisi genelde ebatlı, yavru kemeri ve yavru etrafı polen balla bu da sarıyor. Bu da bizim 100 numaramız. Kızımız burada. Bu çayı sanki dün takas yaptım bir arıyla. Buradan bazı arılara düzenleme yaparken bak buna keki de vermeyi unutmuşuz. Damızlığı İsmail getirdi bana. Abi 49'dan bir tak geri dedi ama çok iyi bir damızlık olduğunu söyledi. Irkının ne olduğunu bilmiyoruz. Ama işçileri falan da dediği gibi anasının yani işçileri gibi ebatlı maşallah. Yavruları söküldü bunların. Bu damızlığın ne olduğunu bilmiyoruz. Ama çok iyi olduğu 49'dan bir tık geride dedi bu. İşçileri iri. Renkler çok güzel. Bir tane daha bu arıdan açalım. Evet, yavru sökülüyor. Yavrular sökülmüş. İşçileri çok iri, ebatlı. Bu tür arılar zaten çok bal yapıyor. Bal tutumu çok yüksek oluyor bunların taşıması falan. Evet, damızlık burada. Maşallah.
Bir başka Martin Perna arısı. Acayip gene kemeri şişirmiş. Aşağı doğru inmiş. Gölge güneş karışımında da net çıkmıyor ama evet, şunu şuradan gözüküyor. Burada da aynı olay var. Üstteki kemer aşağı doğru devam ediyor. Tek elle anca bu kadar video oluyor. Daha net videolar için aslında hava kamerası lazım. Oradan onu bilgisayara düzenle falan, o zor işler. Bir tane daha perna açayım. Martin Perna'nın damızlıklarından bir tane daha açtık. Öyle çektik. Aynen burada da kemer devam ediyor. Yavrunun bitiminde tekrar bal atıyor. Aynı olay karşıda da var. Papaz arısıyla kıyaslama yapıyorum da onun için bunları çekiyorum. Çünkü papaz arısında stok çok az. Zaten demişlerdi çok iyi arı ama fazla yakar diye. Martin Perna'nın damızlıkları böyle genelde bal kemeri daha fazla bunlarda. Yani etrafına bile bal serpiyor. Şu ışılayanlar bal. Kemersiz çalışmıyor. Papaz arısı o kadar bal akımı var. Öyleyken stokları yoktu dün baktıklarında. Onlara uzun süre bakamadık. Maşallah. Bir hoydurus daha. Hasan. Bizim Hasan damızlığı bu artık. Buna ben bir tane de çıta atsam iyi olacak. Uzun süre bakamadık. Sıradan kontrollerden arının da neler yaptığını bakıyoruz inşallah. Maşallah. Hoydurus damızlığın yavru kapaması. Yani bunlar da bal kemeri daha fazla. Ben de şimdi bu sene bir 7-8 tane 10 tane tohumladım da 8'i oldu. Papaz arısı var. Stok yok onlarda. Yani acayip böyle her şeyini yavruya yatırıyor gibi. Bu Hasan attı. Bizim Hasan oldu artık bu.
Maşallah. Papaz arısı karniyola göre biraz fazla yakıyor galiba. Stokları karniyol gibi değil. Bak daha çıtanın kafaya kadar yumurta atmış ama stok karniyol gibi değil. Zaten bu arının fazla yaktığını söylüyordular. Çok gelişiyor ama ona göre de yiyor demişlerdi. Stok yok. Aşağı tele kadar yumurta. Bir papaz arısı daha. Bir 10 tane tohumlamıştım denemek için. Evet, stoklar çok az. Mesela karniyol arısında böyle olmaz. Bazı arkadaşlar iyi arı ama çok beslemek gerekiyor diyordu. Bal olmadığı zaman takviye için bu arı kullanılabilir. Yani iyi besleyip takviye yapılabilir bu arıya. Bunun renkleri daha koyu. Bu da tavana kadar gitmiş. Stok bunda da pek yok. Tek tük gözlerde var. Genelde çalıştığı yerde şey yok. Bal tutmuyor. Bak burada bal varmış, bunu söküyor. Bu da papaz arısından çıkan bir arı. Kardeşleri sarı. Bunun işçisi de farklı.